İslam İşbirliği toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşması hakkında hocamızın görüşleri nelerdir? Devlet bazında Sünni-Şii işbirliği Şia'nın yaptıklarına rağmen mümkün müdür? Ben bunu hep söylüyorum arkadaşlar. Yani siyasetle bu işleri birbirinden ayırmak lazım. Ben böyle bir ortamda Türkiye'nin yöneticisi olanlara Allah yardım etsin derim. Bana böyle bir görev tevdi etseler, ondan sonra yığınla da altın verseler, <laughs> böyle bir görevi kabul eder miyim? Etmem. Çünkü bıçak sırtı bir şey bu. Dolayısıyla onların içinde bulunduğu şartları, ahvali tabii %100 tam olarak da bilmiyoruz. Onu da söyleyelim. Yani bundan evvelki bir İran seyahati vardı Cumhurbaşkanı'nın. O İran seyahati öncesinde orada yaptığı konuşmada, buraya döndükten sonra yaptığı konuşmada bu mezhepçilik meselesine bir hayli değindi. Ben de o zaman Vahdet Gazetesi'nde yazıyordum. Bir yazı yazdım. Hatta iki yazı yazdım. Ve bu konuşmayı tasvip etmediğimi söyledim. Aynı şeyi gene söylüyorum. Yani bir cumhurbaşkanı olarak bu konuşmanın arkasında nasıl bir arka plan vardır onu ben bilemem. Yani İran'la ticari ilişkiler oluyor bir taraftan. Başka türlü kamuoyuna yansımayan başka türlü münasebetler olabilir. Onu bilemem. Devlet yönetiminin kendi zemininde ve çerçevesinde bu işler nasıl yürür? Tam olarak işin içinde ne var onu bilemem. Ama bu konuşma, böyle bir konuşma siyaseten dahi yapılmış olsa benim altına imza atacağım bir konuşma değil. Cumhurbaşkanı atabilir, başbakan atabilir, siyasiler atabilirler. Bir kısım ilim adamları atabilirler böyle bir konuşmanın altına imza. Ama ben atamam, atmam. Çünkü Sünnilikle Şiiliği aynı kefeye koyup bu da bir mezhep, bu da bir mezhep derseniz doğruyu söylemiş, doğruyu ifade etmiş olmazsınız. Yani şöyle soralım biz. Amentü ilkelerinde farklıyız. Yani bizim İslam itikadı diye benimsediğimiz şeyler var. Şiilerin İslam itikadı diye benimsediği şeyler var. Bunlar birbiriyle örtüşmüyor. Allah'a iman tamam, peygambere iman tamam. Üçüncüsünde ihtilaf çıkıyor. Şimdi imamet düşüncesi Şia'ya göre, İmamiye'ye göre itikadın olmazsa olmazı.
İmamete inanmayan bir adamın ibadat-ı taat diye yaptığı şeyler aslında küfür ve masiyettir. Bir imamiye göre imamete inanmıyorsa bir kimse, onun ibadet diye yaptığı şey küfür ve masiyettir. Kim söylüyor, nerede söylüyor onu da söyleyeyim size. Evet, Bahrani İmamiye'nin muhaddislerinden El İmametül İlahiye isimli eserinde diyor ki ennel velayete şartun fis-sıhhati fadlan anil kabul. Yani velayete inanmak, iman etmek ibadetlerin kabulünü bırakın sıhhati için şarttır. Ve şartun fi usulül akaidi fadlan anil furu'. Fer'iyatı bırakın, itikadın asıllarındandır, akaidin usullerindendir diyor. Ondan sonra bu söylediğimiz diyor ilk anda bu sözü duyanlara ağır gelebilir. Efendim, bir kısım insanlar, bir kısım zihinler bunu kabul etmeyebilirler. Lakinnel hakikate izâ ittadahat mealimuha, ancak hakikatin izleri, işaretleri ortaya çıktığında la mefarra minel ahdi biha ve ittibaiha, onu alıp kabul etmekten ve ona ittiba etmekten başka bir yol yoktur, kaçış yoktur. Efendim, dolayısıyla imameti akaidin usulünden ve ibadetlerin sıhhatinin şartlarından birisi olarak sayıyor bize Bahrani. وَاتَّفَقَتِ الْاِمَامِيَّ, bu da Şeyh Müfid, daha evvel bahsi geçmişti bizim buradaki sohbetlerimizde. Şeyh Müfid, Tusilerin, Sadukların hocası durumundaki kişi. وَاتَّفَقَتِ الْاِمَامِيَّةُ عَلَى اَنَّ مَنْ اَنْكَرَ اِمَامَةَ أَحَدِ الْاَئِمَّةِ وَجَحَدَ مَا أَوْجَبَهُ اللّٰهُ تَعَالَى مِنْ فَرْضِ الطَّاعَةِ. Bir kimse herhangi bir imamın imamlığını inkar eder ve Allah'ın bu konuda onlara taati farz kılmasını inkar ederse kafirun dallun mustahikkun lil huludi finnar, kafirdir, dalalettedir, sapıktır ve ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Efendim, gene Şeyh Saduk'tan bir alıntı.
Kullu men mate ve leyse lehu imamun mate meytetel cahiliye. Bu İmam Ali Rıza'ya soruluyor. Bir adam imamı olmadığı halde ölürse cahiliye ölümüyle olur. Kâle naam, evet. Vel vakıf kafir ve nasip müşrik. Daha önce nakletmiştik. Tevakkuf eden bile kafir olur. Nasibiler de müşriktir. Evet. Bahrani'nin son bir sözünü okuyayım. Ondan sonra kapatalım. Esas konumuza taalluk eden sözü. Ve huve enne tilkel a'malu elleti savvartuha imanen ve ta'aten, imanen ve taat. Benim daha evvel yukarıda tasvir ettiğim iman ve taat olduğunu söylediğimiz amellere gelince hiye fi hakikatiha kufrun ve masiyetun. Aslında bunlar küfür ve masiyettir. Niye? Çünkü imamete inanmadan yapıldı bunlar. Hadi şimdi bu bir mezheptir. Bizim de buna benzer bir mezhebin tabisi olmaktan başka bir özelliğimiz yoktur diyelim. İtikatta ayrışıyoruz ki. Hadi ibadetlerimizi getirelim gündeme. Hadi şöyle bir namaz kılalım. Nasıl, aynı namazı mı kılacağız? Aynı namazı kılamıyoruz. Zekatı nasıl vereceğiz? Aynı zekatı mı veremiyoruz? Farklılıklar var. Önemli ciddi farklılıklar var. Dolayısıyla yani Sünnilik de bir mezheptir, Şia da bir mezheptir derseniz en başta hakikati rencide etmiş olursunuz. Hakikat bu değil çünkü. Yani günümüzde İran diye bir vakıa var. Öyle veya böyle batılı devletlerin göz yummasıyla, teşvikiyle ne derseniz deyin. Sünni coğrafyanın ortasına bir çıban başı gibi kurulmuş bir devlet var ve bu devlet gün geçtikçe yayılıyor. Biz de bu bileği bükemiyoruz. Hadi bari öpelim diyoruz. Demiş oluyoruz. Bana böyle geliyor yani. Çünkü tarih boyunca hiçbir ehli sünnet Şia ile ehli sünneti birbirine eşitlememiş. Hatta sadece Şia ile de değil, diğer hiçbir mezheple, bidat mezheple ehli sünneti bir mezhep olarak yan yana koymamış. Çünkü sahabe-i kiramdan devralınan, onların da Efendimiz'den devralındığı şeydir bu. Ya bunun adına din mi diyelim, İslam mı diyelim, ne diyelim? Öyle dersek sanki zımnen diğerlerini tekfir etmiş olacağız. Onun için ehli sünne demişler. Yoksa yani bizim sizden çok da farkımız yok. Bir takım kabullerde farklıyız. Siz bir yoldan gidiyorsunuz, biz de bir yoldan gidiyoruz. Bu yolların hepsi aynı yere çıkar. Yok böyle değil. Çok da böyle değil yani. Bunun için ben Ebubekir Sifil olarak tasvip etmiyorum.
Bunun politik olarak siyaseten söylenmiş bir söz olduğunu düşünmek istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın o geçen İran seyahatinden sonra bir kısım sözlerinden de böyle bir şey anlaşılıyor. Yani sahabeyi feda etmediği, bu böyle bir düşüncesinin olmadığı anlaşılıyor. O zaman muhtemelen siyaseten söylenmiş sözlerdir bunlar diye düşünüyorum.